Evet arkadaşlar, şimdi e, ses bazen kısıyor kendisini otomatik. O yüzden ben seste bir sıkıntı olabilir. Eğer seste sıkıntı varsa yazabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Öncelikle herkese merhabalar ve kolay gelsin. Umarım kurs güzel gidiyordur. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Herhangi bir yerde bir sıkıntı var mı? Yanlış anlattığım ya da bir durum olabilir yani. Yorumlarda sizleri görmek güzel oluyor. Yorumlarda güzel mesaj atıyorsunuz. Gerçekten onlar için de teşekkür ederim. Şimdi Migration tarafına geçiyoruz artık. Nasıl geçiyoruz? Persistent'a geldim. Sağ tıklayıp Set a Startup Project diyorum. Daha sonra Package Manager Console burada açıyorum. Eğer yoksa Tools üzerinden gelip burada Get Package Manager'dan Package Manager Console tıkladığım zaman geliyor. Add migrations migration deyip mig bir diyorum ve migration'ı oluşturuyorum. Hop, hata verdi. Diyor ki add mig migration, yani migration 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 yanlış yazmışız. He, pardon, bir saniye. Şimdi şöyle geldim. Ben kendime hemen bir sağ aldım. Bu tarafa bakınca böyle boşa bakıyormuş gibi olduğu için o yüzden sola alıyordum aslında kendimi. Ee, diyor ki bakın şu ifadeyi yazdım. Bunu büyütebiliyoruz mu? Büyütebiliyoruz. Şu ifadeyi yazdım. Add migration mig bir olarak yazdım. Diyor ki sen diyor persistent context app D B context'i diyor ben şey yapamıyorum, oluşturamadım diyor. Baş farklı pattern design'da. Şimdi şöyle persistent buradan, burada domain seçili. O yüzden buraya gelip burasını da persistent seçiyorum. Diyorum ki add migration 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 mig bir deyip oluştur diyorum. Build success diyor. Diyor ki unable to create D B context of type runtime. The expect resource service to Entity Framework. D B context activate persistent persistent context app D B context diyor ki senin yapın farklı. Benim yapım farklı değil. Ama hemen bir şimdi dotnet dokuz kullanıyoruz. .NET Core dokuz app D B context resolve diyelim bakalım. Nasıl bir resolve işlemi yapılmış. Bunu yapay zeka ile yazabiliriz hemen ama bir araştırma nasıl oluyor onlara da bakmak güzel oluyor arkadaşlar. Connection string'de bir sıkıntı yok. Diyor ki application D B context, D B context options, options, base options.
Kullanabilirsin diyor. Biz bunu bağlantının aynısını yapıyoruz aslında. Bu iki bin yirmi dört on ikide yayınlanmış. Library diyor ki file startup, artık hangi şeyde çalışıyorsa diyor ki böyle bir sıkıntı var. Database update verbose project command data start project command service demiş. Library builder diyor ki library context'in içinde yaz bunu. OnConfigure metodu yaz diyor. Ben ama onConfigure metodunun içinde yazmak istemiyorum. This one diyor. Bir tane de bu şekilde boş ekle diyor bana anladığım kadarıyla. Gelip ctrl nokta generate constructors desem protected oluşturdu. Şöyle geldim, yapıştırdım. Şimdi burada ne oluşturmuş? Public oluşturmuş. Geldim, public dedim. Bakalım o çözüm doğru mu değil mi? Migration bir dedim. Start dedi. Success dedi. Olmaz dedi. Şimdi unable to create, oluşturamıyor. Şunu ilk önce bir silelim. Tekrardan bir D B context options, F D B context, D B context'e bağlı. Böyle bir tık küçülttüm. Base options, aç kapa. Bu bir problemin olmaması lazım. Hemen bir ufak inceleme yapıp sizlere hemen dönüyorum. Bir şey gördüm. Diyor ki, şimdi şöyle yapalım. Ee, Clean Code Architecture'da diyor ki first migration I went to web proje, web projesine girip sağa girip set a startup proje dediğim zaman diyor çözümleniyor diyor. Set a startup project dediğim zaman bunu çözümlemez. Çözümlememesi lazım. İlk migration'da çözümleyebilir mi? Çözümlemez. Çünkü Kafe A P I referansın yok. Design paketin yok diyor senin. Tamamdır. O problem değil. Design paketimleri buraya eklesem install package and try again demiş. Gelip şuna bir yükleyelim bakalım. Beraber bir çözmüş olalım en azından. Şu design paketi nerede? Design paketini yüklesek bile bu sefer S Q L Server ister mi? İstemeyebilir. Bakayım. Geldi, ekledi. Tamamdır. Ee, şöyle yapayım. Şuraya yine persistent'e gelip set a startup project diyorum. Migration bir diyorum. Yine hata verecek büyük ihtimalle şundan dolayı. Orayı değiştirmemiz mi gerekecek yapıyı? Orada da bir connection string istiyor aslında ama ben orada connection string'i vermek istemiyorum. Şöyle yapayım. Oradaki Stack Overflow'da yazan dediğine göre hata verecek yine diye düşünüyorum. Burayı yaparsam ama migration'ı burayı mı oluşturacak? Oluşturdu. Diyor ki no store specific price menu item, migration'ı buraya oluşturdu.
Model validation üç bin diyor. Validasyon. No store type specific price menu item. Value silently truncate. Scales S Q L Server or command has commercial and converse, conversion. Şunu bir gelip kopyalayıp bir Türkçesini tam böyle bir anlamak istiyorum. Benim anladığım sanki böyle yapılarda farklılık var tarzında bir şey. Varlık price ondalık özelliği için herhangi bir depolama türü belirtilmemiştir demiş. Nasıl belirtilmemiş? Menu item'da hemen bakalım. Orada bir şey mi yaptık, yanlış mı yaptık? Menu item price'da decimal. Decimal değil. O zaman buna double mı atamamız gerekiyor? Hemen migration'a gelip bakalım. Şöyle bir ufaktan küçülttüm. Menu items e, price'da decimal yok. Olmuş işte, decimal on sekize iki doğru yani. Bizi boşu boşuna heyecan yaptırmasın. Tamam, onun sıkıntı yok. İlk bakın burada oluşturdum ve oluşturdu. Daha sonra update database diyelim. Bakayım oluşturacak mı? Integrated, Integrated Security yine yanlış yazmışız. Integrated Security. Integrated Security. E, ben burada bunu doğru yazmışımdır. Bakayım hemen şu App Settings'e bakalım. Hmm, ayırmamız gerekiyormuş. Geldim tekrardan Update Database dedim ama biz niye burada çalıştırıyoruz onu bir türlü şey yapamadım. Kafama yatmadı yani. Doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü biz her zaman, ben yani şahsen her zaman şeyde çalıştım. Kafe A P I Projects geldim. Şöyle bir açalım. Tables yapması lazım. Yaptım. Menu items'a gelip şu design'a bakacağım. Bir de price'a ne yapmış ona bakalım. Decimal on sekize iki çok güzel. Tamamdır. Şimdi ne oldu? Bunu yanlışlıkla kapadım arkadaşlar. Zaten benim şeydi, migration'ı oluşturdu. Oluşturdu. Tamam. Geldim projeyi başlatıyorum. Ya da projeyi bir sonraki bölümde başlatalım. Görüşmek üzere.